Şöyle bir şey almıştım ben. Tatlıları koyabilmek için götürürken falan. Şimdi tatlımı koyacağım. Aşureden kalan süsümüzle de şöyle süsleyelim. Böyle. Arkadaşlarım şöyle de bir hediye var. Zaten orada göstermiştim. Bir daha açmayayım size. Hediyemiz de bu şekilde. Şöyle koyalım. Arkadaşlarım biz hazırlandık. Ben böyle sade bir şey tercih ettim. Rahat olsun çünkü hava çok sıcak. Şimdi çıkıyoruz. Ekmek alacağız. İçecekleri alacağız. Oradan da Kırıkkale yolcusu kalmasın. Geldik köylerine biz arkadaşlarım. Çok değişmiş burası biz geldiğimizde. 10 yıl önce geldiğimizden beri değil mi?
Piknik yapacağım sonra geleceğim. Biraz daha var. Biraz. Bunu dolaba mı koyacağım yenge?
O dolaba kalsın. Böyle giriyoruz. Burası şu eve ne deniyordu ya Yasin? Bir şey ev diyor deniliyor. Konteyner ev bu arkadaşlarım. Burada küçük bir mutfağı var. Böyle. Bakın burada koltuklar. Ay çok şirin ya. Çok güzel. Penceresi bile var. Bakın perdeler.
Şurada da şurası.
Burası da
Banyosu.
oturmak için yerleri var. Burada da çiçekleri var. Yine papatyalar.
Karpuzu mu keseceğiz?
Bakın.
Fatih dükkanı kapattı geçen hafta.
Köyde abi.
Biberler dikilmiş. Bakın arkadaşlarım.
Sabah biraz topladık.
Var mıydı biber şimdi? Hı.
Ay üzümlere bak. Ne tatlı. Keşke olsaydı şimdi. Ay şu fındık değil mi?
He, fındık.
Ay fındık da dikmişler.
Tek tük olmuş, toplamışlar.
Olmuş mu acaba? Ham mı acaba? Ha yok, şey oldu yani.
Çıkmış çıkmış toplamışlar yenge.
Ha.
Yaprak toplarsan topla yenge.
Yaprağım çok var ya. Da bakayım. Ne güzelmiş yapraklar da. Yeşil soğanlar var burada. Kabak var. Armut ağacı mı Yasemin şu?
He, yeni aşılamışlar. O kayısı yenge. Şu şeftali. Bak boncuk bile bağlamış.
Şimdi sizi lavanta bahçelerine götürüyorum. Buradan çıktık. Lavanta bahçesine gidiyoruz. Buranın meşhurmuş. Orada da güzel fotoğraflar paylaşacağım. Sizinle videolar paylaşacağım. Bu arada da yol üzerinde birçok ev var böyle. Müstakil evler yapılmış. Kenarlarını sarmışlar. Meyve ağaçları falan var. Aa, küçük bir marketi bile var. Evet, şuradan giriyoruz herhalde. Arkadaşlarım geldik biz lavanta bahçesine. Bakar mısınız şu güzelliğe? Bir tarafta göl, bir tarafta lavanta. Kırıkkale'de Karaahmet'te lavanta bahçesi. Gelmek isterseniz eğer böyle fotoğraf çekilebiliyor. Böyle bir yer.
You cut me open, I keep bleeding, I keep, keep bleeding, love. I keep bleeding, I keep, keep bleeding, love. Keep bleeding, I keep, keep bleeding, love. You cut me open, You cut me open, I keep bleeding, I keep, keep bleeding, love.
Kocaman bir alan, şuraya bakın.
I keep bleeding, I keep, keep bleeding, love. Keep bleeding, I keep, keep bleeding, love.
Eve gidiyoruz şu an.
Mangalda.
Şimdi mangal zamanı. Acıktık da. Hava çok sıcak, yanıyoruz.
Kız çalışmadan sizden çok puan almış ha.
Aa, bir şey söyleyeyim mi? Ankara Lisesi nereye gider 460'da? Türkiye'deki.
Emir uzak dur. İkna tepsisi.
Tamam her neyse bizim orada Erman Hoca var, oraya gittik.
Buraya da farklı bir ateş yakılmış.
Kaç katlıymış ki? Bayağı uzun bir bina ya.
25-30 kat var.
Yangın 25'e kadar hızlı çıktığına göre.
Semaver de burada.
Biliyorum biliyorum internette.
Şey paylaş. Bizim komşu paylaş.
Hayır, tavuk var içinde.
İçinde tavuk koydu
Ha, tavuk mu var? Oo baba.
Bizim metromol.
Özel közleme biberi.
Çok iyi.
Ama ben de bizim dükkan...
Baba tuz atma.
Yasemin şunları.
Piknikte bahsetmiştim ya.
Hı?
Piknikte gitmiştim ya. Yine video çekiyormuşlar.
Dayı kaç var nerede?
İçeridedir ya.
Ne istiyorsun?
Ben vereyim bunu. Getirmedik tamam.
Geldiler karnını doyurdu, buradan gitmiyorlardı köpekler, bekliyorlar bak.
Orada salıncak mı var normalde?
Evet. Yenge.
Az daha doldur oğlum, biraz daha doldur.
Hadi gelin.
Zeytin veriyor, hemen zeytin veriyor.
Zeytin versin diye söylemiyorum ki.
Ha.
Bu tür bölgeleri ormanlandırmak lazım.
Kestane dik, keçi boynuzu dik, niye çam dikip duruyorsun ya ormana? Zorlu canlı.
1800
Biliyor musun eve erken gidiyorsun.
Yolda giderken bir kaplumbağa gördük tam yolun ortasında. Yaralanmış mı?
Ha, sırtı kabuğunu kırmışlar.
Ay canım. Susuz at susuz.
Ayağını çeksin. Şey, su var mı hiç arabada ya?
Var var şey de var. Biraz su verelim.
Arabada mı?
Kabuğu çatlamış herhalde. Biraz su verelim. Ay kafası daha görünüyor çıksın. Ay canım.
Bunu yalnız yolun ortasında duruyorsun.
Ne olmuş ona?
Kabuğun üstüne
Taşsana baba. Şuraya taşsana, yolun ortasında dur. Ay, benim bir fotoğrafımı çeksene.
Kapattı kendini.
Ay çok ağır.
Yalnız Kıçını kendine çevirme.
Ayağına dikkat et. Bak tırnakları çok sivri, ayağın eline takmasın.
Bir de işeyebilir.
Bu hamam suyu gibi olmuş abi.
Tamam.
Aman.
Tamam.
Şuraya getir Didem, getir şuraya.
Tamam tamam diyor.
Tamam alın. Gel bak düşeceğim hayvanı.
Şuraya koy getir.
Yuvarlayın.
Ya koysana.
Kırmızı aldı. <laughs> Alın.
Kap gibi bir şey.
Alın alın diyor.
Aa, şu kap olur mu abi?
Al abi şuna bir koy. Abi.
Ay canım benim ya. Nasıl susamıştır var ya. Kaç gündür susuzdur belki de.
Çok güzel çığlık atıyor. Sadakamız olsun.
Tövbe ya.
Baba hayvanı da suladı.
Ama serinliyor.
Acık.
Kabuğu kırılmış hayvanın.
Biraz döksene üstüne.
Baba kabuğunu döksek ne olur? Baba kabuğunu kırıp yerine döksene.
Yok, şuraya dökmeyelim.
<laughs> Doluyor değil mi?
Mikrop kapatabilir.
Çıkıyor.
Kurban olurum.
Kurban olurum. Ay.
Korkuyor. Terk ediyor aynen. Bayağı
Bak bizim yüzümüzden biz başında beklemeyelim.
Ya çok tatlı.
Ay yavrum nasıl yol bulup da gidiyor?
Ayağa bak, küçücük ayağı var.
Vallahi çok tatlı. Ama su içmedi.
Nasıl gidiyor?
Kendine yol açıyor.
Bizi sevdi bence.
Akşam gezisi için göl kenarına geldik. Biraz gezelim diye. Ekiple. Şöyle de göstereyim size.
Baba.
Huzur, doğa, hepsi bir arada. Güzel rüzgar esiyor ki şu an. Yürüyelim istedik biraz. Göstereyim size şöyle. Bunlar da ne ki böyle?
Daha çok.
Bir de ben çek.
Volkan Ezgi nereye gitti? Kim kazandı?
Ben. Abim. Sonra sen.
Gidiyor, uçuruyor. Baba baba baba.
Didem salıyor.
Sol elle, sol elle.
Düşmeden şuradan gidelim.
Demeyin köyümde köyüm.
Değil mi? Köyüm de köyüm yani.
Komşu.
Aman düşüyordum.
Ya dikkat et ya.
<laughs> Grupta geziyor derken düşüyordum az kalsın. Buradan şimdi gidiyoruz yine bir semaver yapıp oradan da yola çıkarız.
Ben şeye gidiyorum.
İnşallah.
Murat abiye gidiyorum işte şimdi Manisa'ya. Yaklaşık bu kadar.
Ha biliyor musun orayı?
Melina.
Akşam semaverle karşılaşmamız.
Sana söyleyeceğim.
Oğluşum nasılsın?
Gidiyordu zaten daha artık. Fatih'e de dedik yapma oğlum daha bebek küçük.
Aldık aldık hepsini.
Bak baksın da.
Tamam yok.
Anahtar falan yok değil mi anne?
Yok yok.
Anahtar aldık mı?
Yok.
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just.